Onların durumu Rabbimin yanındaki bir kitaptadır. O ne şaşırır ne de unutur dedi. Odur ki yeri size beşik yaptı. Orada sizin için yollar ve geçitler açtı. Gökten de size yağmur indirdi. İşte o su ile türlü türlü bitkilerden çiftler çıkardık. Hem siz yiyin hem davarlarınızı otlatın. Elbette bunda aklı olanlar için ayetler, işaretler, Allah'ın kudretine deliller vardır. Sizi ey insanlar biz yerden yarattık. Yine oraya göndereceğiz ve oradan tekrar biz çıkaracağız. Biz Firavun'a bütün ayetlerimizi, delillerimizi gösterdik. Fakat o bunları yalan saydı ve gerçeği kabul etmemekte direndi. Musa dedi, yoksa sen sihirdeki maharetinle bizi yerimizden yurdumuzdan çıkarmak için mi geldin? O halde bilmiş ol ki biz de seninki gibi bir sihirle karşı koyacağız. Şimdi sen bizim de senin de caymayacağımız uygun bir buluşma vakti tayin et. Düz geniş bir alanda karşılaşalım. Musa, karşılaşma zamanı bayram günü olsun. Halk sabahleyin toplansın dedi. Firavun işlerini ayarlamaya girişti. Bütün çare ve hilelerini, en usta sihirbazlarını toplayıp buluşma yerine geldi. Musa onlara, yazık size dedi. Allah hakkında yalan uydurmayın. Yoksa o size öyle bir azap gönderir ki kökünüzü keser. İftira eden muhakkak perişan olur. Bunun üzerine onlar aralarında tartışmaya ve fısıldaşmaya, kulislere başladılar. Sonunda herhalde dediler, bunlar sizi sihirleriyle yurdunuzdan çıkarmak isteyen ve en ideal yaşam düzeninizi ortadan kaldırmak isteyen iki büyücü. O halde bütün hünerlerinizi toplayıp sıra sıra merasim düzeninde meydana çıkın. Bugün ölüm kalım günüdür. Kim bugün üstün gelirse iflah olacak odur.